Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün AFM ekibi bataryaların birleştirildiği, burada onarıldığı, yeni bataryaların üretildiği alandayız. Mahir Hocam, Mert Hocam. Muharrem Ustam bugün kamera arkasında ama birazdan o da kadraja girecek. Evet, biliyorsunuz haberlerde duyduğumuz böyle pillerle ilgili, elektrikli araçların kullanımıyla ilgili patlama tabiriyle yayınlanan ama yanma anlamında bizler arasında konuşulan bir konu. Evet, bizim müşterimiz olmasa da yapılan bir takım görüyoruz piyasada piller var ve bunların kullanımı, müşterilerin kullanım aşamalarıyla ilgili hususlar var. Biz bugün evet çok neşeli bir video olmayacak. Biraz hüzünlüyüz bu konuda. Yaşanmaması gereken durumdu. Evet, bugün bu işi biraz toparlayalım. Evet, bu nereden kaynaklandığını çok iyi neticesini bilmesek de bizler burada son kullanıcıları biraz hitap etmemiz gerekiyor. Evet, burada birçok materyalimiz var, pillerimiz var. İşte kaliteli piller, kalitesiz piller, Çin'de gelen piller, BMS'ler. Bugün birçok konuya gireceğiz. Sizlerin tecrübesinden yararlanmamız gerekiyor. AFM e-bike Bilgi Bankası altında da tanıtım, inceleme ve insanları bilgilendirme altında videolar çekiyor. Biz ticari boyut tarafını AFM e-bike tarafına attık. Onu da en baştan söyleyelim. Bizleri zaten tanıyanlar bunu çok iyi biliyorlar. Şimdi ben buraya birkaç soru çıkardım. Bu soruları aslında evet sizlerin de burada iş dalınız var. Kendi aranızda da bir kırılımınız var.
Tabii.
Bu soruları evet sizlere soracağım. Hanginiz hakimse bu soruya cevabını ondan almak isterim. Şimdi öncelikli olarak ben bir müşteri olarak beni kabul edebilirsiniz. Şöyle bir soruyla giriş yapmak istiyorum. Şimdi elektrikli bisiklet bataryası yanar mı? Veya yanmaması için almam gereken önlemler nelerdir? Müşteri bunu muhakkak soracaktır bu olaylardan sonra. Peki burada yanıtlamak için
Şimdi şöyle ben başlayayım isterseniz.
tabii ki.
Her zaman bir risk vardır tabii ki bataryalarda. Ama bunların riskini önleyen olasılıklar nedir?
Hı hı.
Bataryanın yapım aşaması.
Evet.
Bu bataryalar işte Çin'den gelirken, yani Çin'de üretildiği zamanlarda şöyle bir durum oluşuyor. Bu kalitesiz mi diyelim ya da sıkıntılı mı diyelim,
Burada birçok soru var aslında.
Bir kesin.
Yani yurt dışından buraya piller geliyor, bataryalar geliyor. Doğru mu?
Evet.
Yanlış, herkes zannediyor ki şu bataryayı ben de yapabilirim veya fabrikadan da geliyor olabilir. Şimdi bu en çok kullanılan bataryalardan birisi Mert Ustam. Şimdi ben de kullanıyorum. Benim de bir e-bike'ım var ama burada tabii bir soru daha geliyor. Bu da sonuçta bir şarj cihazı, işte lityum batarya ile çalışan.
Lityum bataryayla çalışan şarjlı bir araba.
Evde de bir sürü süpürge makineleri var değil mi artık? Kendi robot sistemi evin her yerinde dolaşıyor.
Kesinlikle.
Bunlarda da bu piller var. Doğru mu? Hani buradan yaklaşalım. Sonuçta bizler elektrikli bisiklet ve elektrikli skuterlar çok aktif olarak kullanıyoruz. Herkeste bir tedirginlik oluyor ama bence bu kadar tedirgin olacak bir durum yok. Biz bugün bunları açıklayalım.
İşte onu söyleyecektim aslında. En büyük bunun sıkıntısı yani üretim aşamasında başlıyor ilk etapta.
Evet.
Daha sonrasında son tüketici olarak yani bizler de kullanıyoruz. İşte siz sattığınız müşterileriniz de kullanıyor. Bunlar da kullanım detayları vardır aslında bataryaların. Düşürmemek gerekiyor, suya sokmamak gerekiyor. Hani bunlar yapılmaması gereken durumlar.
Doğru.
Onun dışında da şarj ve kullanım zamanındaki uyguladığımız durumlardan oluşuyor.
Bunlar müşterilerin yapmaması gereken, dikkat etmesi gereken hususlar.
Evet, aynen öyle. Şimdi satış amacıyla uygun fiyatlarda verilen bisikletlerde genellikle kaliteli bataryalar çıkmıyor. Bunları biz üretirken de ya da bize gelen müşterilerimizle biz bunları yaşıyoruz, görüyoruz. Şimdi müşterilerimiz bunları açıp detaylı bir şekilde bakamazlar.
Mesela biz size birçok, mesela binlerce batarya geldi bize.
Evet.
Doğru mu?
Tabii tabii.
Genelde sorunlar elektrik vermiyor veya küçük hasarlı olabiliyor. Birçok şey var.
Evet.
Sizler böyle bir batarya geldiğinde ilk müdahaleniz, ilk kontrol aşamanız nasıl oluyor?
Şimdi ilk zaten bu uygun olan bisikletlerdeki çıkan bataryalar genellikle 50 cycle, 100 cycle yani doldur boşalt olan piller ve kaliteli piller olmadığı için bunlarda dengesizlik oluşuyor. Bu dengesizlik de BMS kartlarımızda şunlar.
Evet.
BMS kartlarımızda balans özelliği olmayan daha uygun fiyatlı kullanılan kartlar vardır.
Şöyle yakınlaşabilir miyiz aslında? Bu bir örnek arkadaşlar.
Evet.
Sadece gösteriyorum. Dinliyoruz biz sizi Mert Ustam.
Ve şöyle bir durum oluşuyor. Tabii ki şarj ederken bunlar da dengesizlikten dolayı balans da olmadığı için, balanssız kart olduğu için hücre aralarındaki voltaj aralıkları daha fazla oluyor.
Şöyle yapalım. Çok teknik konulara girdik ama ben bugün müşteriyim.
Tabii.
Evet.
Ben bu kadar teknik bilgiye ihtiyacım yok. Evet, sizler bu işte uzmansınız, bunu çok iyi biliyoruz. Ama bizler müşteriyiz. Biz şu soruları merak ediyoruz. Çok güzel, açıklayıcı, Açıkladığınız konular, hususlar, değindiğiniz noktalar ama bizler bunun çok tehlikeli, evet bir tehlikesi var. Bunu biraz önce söylediniz, ifade ettiniz ama nasıl kullanmamız gerekiyor? Doğru kaynaklar nereleri olmalı? Yani ben görüyorum. Burada kimsenin hani işini kötüleme, kötü iş yapıyordur demek istemiyoruz.
Kesinlikle.
Her yerde pil yapılıyor artık. Her yerde. Merdiven altı ya. Adam evinde pil yapıyor ya.
Kesinlikle.
Bir masa kurmuş evine.
Kesinlikle. Evet.
Diyor ki atıyorum Facebook ya. Facebook'ta açmış bir sayfa. Gel kardeşim ben sana pil yapıyorum diyor.
Yapıyorlar abi.
Abi bu pili yapıyorsun da ne kadar bilgi donanımla yapıyorsun bunu ve o insanın canını ne kadar düşünüyorsun?
Kesinlikle.
Yani ne kadar güvenli bir şekilde yapılıyor aslında baktığınızda yani.
Evet.
Müşterilerimizin bu konuda birazcık bilinçli yaklaşmaları gerekiyor. Bu sadece kesinlikle o da var.
Abi ucuza kaçıyorlar. Bak sorun buradan kaynaklanıyor.
O da var. Yani müşteriler bu konuda bilinçli olması lazım. Yani ne kadar ucuzsa o kadar da kötüdür aslında. Bu parametre hiçbir zaman değişmedi şimdiye kadar.
Kesinlikle.
Bilinçli olması gerekiyor. İşi bilen kişilere gidip yani ikinci el bisiklet almış da olabilir birisinden. Sıfır almış da olabilir. Yani 3-5 ay kullanım sonunda batarya iç güvenliği yerinde duruyor mu? Bunu hala sağlayabiliyor mu? Bunlara baktırması gerekiyor belirli periyotlarda.
Nasıl yapacak müşteri bunu? Yani
Ülkemizde bu konuda hala oturmuş bir sistem yok. Aslında o sistemi de bize oturtmak durumunda kalıyoruz. 6 ayda bir bataryaları kontrol ettirmesi gerekiyor. Tabii müşterilerimiz anlayan da var, anlamayan da var. Çünkü yani genelde bataryalar bu şekilde alüminyum kasa ya da muhafazası olan kasalar içinde bulunuyor.
evet.
Görmüyorlar içlerini. Görmeyince de gözleri katlanıyor aslında ama yani kötü üretilmiş, işçiliği kötü bir batarya da olabilir, iyi bir batarya da olabilir. Gün sonunda bunun raporlamasını yani işi bilen yerlere götürüp almaları gerekiyor.
Buradan anlatabilir miyiz?
Tabii anlatabiliriz.
Bakın şurayı bence bir komple ben bir yakından göstermek istiyorum müşterilerimize.
Şimdi Çin menşeli genelde piller böyle.
Şimdi hangisi, şu mu?
Şunu da alayım ben buraya. Fatih Bey yok, şu açık batarya.
Hemen ver. Şunu bir açıklayalım mı öncelikle?
Bu tabii açıklayalım.
Arkadaşlar burada birçok pil çeşidi var. Hepsi aslında amacı aynı ama kalitesiyle ilgili de küçük bir bilgi verirsek çok sevinirim.
Kesinlikle. Tabii. Arkadaşlar çok farklı markalar var.
Sana bıraktım.
Yani kullanım döngüleri olsun, marka modeli olsun, yani ömürü olsun, üretim kalitesi olsun. Değişiyor tabii markalar. Yani genelde
Fiyatı burası mı aşağıya çekiyor veya yukarı çekiyor?
şimdi şöyle pilin marka modeli ve yapım işçiliği fiyatı çok etkiler. Yani bir kat, üç kat, beş kat bunlar değişiyor tabii.
Hı hı.
Yani bir miktar azalmıyor tabii ki işçilikle.
Tabii ki.
Kullanılan sarf malzemelerin kalitesi bunlar hep fiyata etken şeyler.
Teşekkürler.
Şimdi Çin menşeli piller genelde en dandik dediğimiz yani kalitesiz dediğimiz piller.
Kalitesiz.
Yani bunlar da aynı şekilde bu Yani gördüğünüz alüminyum kasanın içinden bir tanesinden çıkan batarya. Bunu biz örnek teşkil etsin diye aslında yani örneğe de güzel yani görüntüler olduğu için göstermek istedik. Bakın ne pil başlarında arpa kağıtları var, ne koruyucu malzemeleri var. Yani Allah'tan dediğimiz gibi aramızda da konuştuk. Brakete dizilmiş. Oradan bir güvenlik açığını birazcık kapatıyor.
Mahir Ustam, seni bölüyorum.
Kablolamaları tabii estağfurullah, buyurun.
Lütfen kusura bakma. Bu tam soracağım sorular arasında tam bu konu var. Diyor ki bataryalar markalara göre değişiklik gösterir mi?
Özet geçmiş olayım o zaman, soruyu da alayım. Gösterir tabii ki.
Onu da eklerseniz çok sevinirim.
Tabii ki. Bataryalar markalara göre değişiklik gösterir. Bakın şu artı kutbunun altında bir sigorta sistemi vardır. Bu sigorta sistemi üretim aşamasında yani kaliteli tutulmazsa, yani şarj esnasında BMS arıza yaptığında o sigorta sistemi de atmıyor. Günün sonunda yangın çıkıyor, patlamalar oluyor. Yani marka kalitesi o yüzden çok önemli. Çin menşeli dediğimiz gibi pillerde hem işçilik kötü dediğimiz gibi, yani baktığınız zaman eyvallah bir kabın içine sığdırılmış ama yani günün sonunda işçilik kötü. Bir düşmede darbe aldığı darbede yani bu bataryadan her şey beklenir. Ya bunu sıfır bir bisiklet aldığında müşteriler kaliteli batarya da çıkıyor, kalitesiz batarya da çıkıyor. Bunun kontrollerini yaptırması gerekiyor. Bu bataryanın içinden daha demin de yarım kaldı. Böyle bir batarya çıkıyor baktığınız zaman. Yani bu batarya ömrü bitmiş olsa da olmasa da bunu güvenlik amacıyla içinin güvenliğini sağlıyor mu diye bilgili yerlere, yani bu konuda güvendiğiniz yerlere göstermeniz gerekiyor. Bu konuda bir raporlama almanız gerekiyor. Yani BMS kartı arızalı olabilir. Belki arızalı olduğunu size yansıtmıyor olabilir, çalışıyor olabilir. Kendi aralarındaki voltaj sinyallerini düzgün şarj esnasında göstermiyor olabilir. Yani aynı şekilde adaptörünüzü de kontrol ettirmeniz gerekiyor bu konuda. Kaliteli adaptör seçimi de bu konuda hani sadece pil konuşuyoruz ama o da çok önemli bir kıstas.
Oraya geleceğim. Sorularımın arasında o da var. O da var.
Tabii tabii.
Ben mesela şöyle söyleyeceğim. Çok güzel bir örnek vereceğim. Bence cevabı da çok iyi olacağını düşünüyorum. Sonuç itibariyle şu bataryamızı bir elimize alalım. Evet. Ben bunu bisikletimden söktüm. Otoparka bisikletimi bıraktım. Ama elim yazın diyelim veya yağmur yağmış. Çak elimden düştü ve yerde böyle biraz sürüklendi.
Evet.
Yere de sert vurdu. Yapmam gereken nedir acaba?
Yapmanız gereken ilk önce evinizde
Yani pile bakması gerekiyor mu? Bir kontrol vesaire ilk aşama.
ya göz kontrolü yapılması gerekiyor tabii. Bunu herkesin yani illa anlaması gerekmiyor. Bir göz kontrolü yapması gerekiyor. Dışında bir şey olmasa da bu bataryayı birkaç saat kendi durağan halinde güvenli bir noktada, yani yangın çıksa da yani o noktada bir yerleri büyütmeyecek, yangını büyütmeyecek bir noktaya bırakması gerekiyor.
Hı hı. Anladım.
Bir zaman dilimi vermesi gerekiyor bataryaya. Sonrasında batarya çalışmıyor ise zaten
Benim asıl sorum o. Çalışmıyor. Ya herhangi bir olay olmadı.
tabii
Sadece düşürdü ve müşteri aa bir şey yokmuş dedi, evine götürdü. Bu mu yapması gereken?
aslında evet.
Yoksa abi ben pilimi bataryamı düşürdüm yere.
Bir kontrol istiyorum. Bak, olması gereken bence bu.
Şimdi aslında batarya düştü. Çalışmaması müşteri açısından olumlu.
Çalışıyor da olabilir.
Neden derseniz çalışıyor olup da arızası var ise bunu şarj olurken bir yangın çıksa ya da yani BMS kart arızalı durumdaysa, şimdi göremiyoruz içine baktığımız zaman.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii ki işte bak bunlardan ama bakın işte son kullanıcılar bu yüzden hataya düşüyor.
Kesinlikle.
Ya düşürmek bir örnek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama ya senin pilin bir çalışıyor bir çalışmıyor. Böyle şey sorunlar oluyor mu?
Kesin tabii oluyor muhakkak.
Oluyor değil mi? Ya ben böyle bir durumda şahsen gidip kontrol ettirmek isterim. Şahsen yani bu çok önemli. Zaten bütün benzinimiz, yakıtımız bu değil mi kardeşim?
Kesinlikle.
E sen bir para vermişsin bisikletine veya skuterına veya elektrikli bir araca. Ya abi bunun rutin periyodik bakımlarını yaptır.
Yani ilk etapta yapılması gereken o ilk etapta yani olmazsa olmazı zaten yani minimumda 6 ayda bir bakıma getirmesi gerekiyor.
İlla başına bir şey gelmesin ya, yapma. Kesin. O zaman şöyle bir mesaj vereceğim izniniz olursa da. Arkadaşlar Muharrem Ustam, bu arada seni de alalım buraya, tamam mı? Sana da birkaç soru olacak. Hatta ben kamera arkasına geçeceğim arkadaşlar.
Tabii tabii tabii.
Muharrem Ustam'ı da buradan o zaten size sorularını soracaktır. Kendisinin de tecrübeli olduğu konular var.
Merhaba. Bugün sorularınızı sormaya ben devam ediyorum. Ustalarla beraberiz. Arkadaşlar şimdi şarj aletleri nasıl kullanılmalıdır? Şarj aletleriyle ilgili müşteriler neye dikkat etmelidir? İnsanlar, son kullanıcılar.
Şarj aletleri şöyle. Yani bir kere önce şundan gireyim. Yani piyasada o kadar şarj aleti çıkmış ki.
Çok kalitesizler var.
Yani çok kalitesiz. Biz bir tane örnek olarak gösterdik. Kaliteli bir şarj aleti bulduk da gösterdik bu arada. Yani
Dandiğini bulamıyoruz abi biz. <laughs>
evet. Yani elimizde aslında o dandiğini göstermek lazımdı ki asıl örnek olsun.
Kesinlikle.
Yani o kadar şeyler yapmışlar ki kötü malzemelerden ve çok ucuz fiyata satılması için üretmişler ki. Yani
Kablosu cihazdan daha ağır olanı gördüm ya.
kesinlikle o da var. Yani şarj aleti seçimine çok önem verilmeli. Çünkü asıl olay orada bitiyor. Zaten yangınlar, patlamalar da orada başlıyor. Kalitesiz şarj aletlerinden. Çünkü BMS'yi yoruyor. Bataryadaki BMS'yi bozabiliyor, yoruyor.
Hı hı.
İçinde komponentleri arızaya geçirebiliyor.
Başlangıç aslında bu şarj aleti diyebiliriz aslında.
Tabii. Dolayısıyla tabii BMS bozulduğu için piller arasındaki voltajı ölçemediği için voltajı adaptörden gelen voltajı kesemiyor. Sonucunda da fazla akım yüklemesinden, voltaj yüklemesinden yangın çıkabiliyor.
O zaman özetle şöyle diyoruz. Kaliteli bir şarj aleti kullanımı önemli.
Kesinlikle.
O zaman şöyle bir şeyle devam edelim.
Kaliteli şarj aletini nasıl seçeriz? Yani aslında adaptörün ağırlığından bile belli oluyor bu durum. İçinde böyle sallanan, yani içindeki kartı duvarlara değen şarj aletleriyle, yani hafif şarj aletleriyle adaptörünüze güvenip şarja takmayın. Bilginiz olsun.
Yüksek voltajlı olanlarda da genellikle fan uygulaması oluyor şeylerde, adaptörlerde. Onları tercih edersek de daha iyi olur aslında.
Evet.
Tabii, tabii. Asıl olay bir de doğru şarj aleti seçimi. 36 volta 48 voltluk bir şarj aleti olur mu diyerek şarja takmayın lütfen. Bu çok önemli bir kıstas.
Şarj etmeyi her türlü eder, sonrası üzücü olur. O zaman şöyle devam edelim mi?
Tabii ki, tabii ki. Bu önemli bir durum.
BMS kartlarıyla alakalı ufak bir bilgi verirsek ne işe yarıyor?
BMS kartlar, evet, müşteriler soruyor. Bu kart ne işe yarıyor? Takılmasa olur mu diyen var. Yani hiç bilgisi olmayıp.
Ve çok ucuza kaçanlar var. Bizim kendi kullandığımız kartlar bunlardan.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle ucuz BMS kart kullanalım, batarya maliyetini düşürelim diye sorular da geliyor bu arada.
Çok yapan var piyasada, gerçekten çok var.
Tabii ki, çünkü kartlar arasında fiyatlar da yani çok katladığı için miktar olarak yani ucuz kart kullanalım, kart kullanmayalım diyenler çıkıyor.
Hı hı.
Yani arkadaşların bilgisi yok.
Evet, denk geldik biz de.
Böyle sorularla geliyorlar tabii.
BMS'siz batarya gördüm ben.
BMS kart kısaca özetleyeyim. BMS kart neye işe yarar? Şurada bir tane batarya içinden çıkan ıskarta bataryamızdan örnek veriyorum bu. Çin menşeli batarya aslında baktığınız zaman. BMS kart kablolaması bu şekilde yapılmış. Tabi sabitlenmemiş de, güzel de bir kablolama değil ama ben sadece örnek vermek için gösteriyorum. BMS kart ne işe yarar? Şarj esnasında dışarıdan gelen voltajı, piller arasında voltajı ölçerek kartın bütün voltajı kesmesine yarar. Ve çıkış voltajında da pilin en düşük voltajını ölçerek dışa enerji bırakmayı keser. Aynı zamanda balanslı kartlarda da, bu kart balanslı bir kart. Balanslı kartlarda da şarj esnasında, deşarj esnasında piller arasında oluşacak makro voltajı ayarlamaya yarar. Yani hücreler arasında yani dengesizliği, pil aralarındaki dengesizliği, dengeyi sağlayan kesinlikle.
İnsanların anlayabileceği dilde o zaman bunlar aslında pillerin arasındaki dengeyi sağlayan bir yönetici olarak düşünebiliriz.
BMS kart bu işe yarar özetle.
O zaman şöyle yapalım abim. Şarj aletinden girdik, BMS'ten çıktık. O zaman bataryanın genel kapsamda nasıl kullanmaları lazım, nasıl şarj etmeleri lazım, kaç saat durması lazım?
Tabii. Tabii.
Aldım ben eve götürdüm, yeşil yandı, çıkartayım mı yoksa 10 saat mi tutayım? Veya kullandım yarıdayken şarj etsem olur mu? Yoksa dibine kadar kullanmak zorunda mıyım? Neydir, ne değildir?
Aslında evet, cevap vereyim. Yani kaliteli BMS kart kullanımlarında BMS kartlar zaten bataryanın içinde %5, %10 minimal bir kapasite bırakır. Neden?
Hı hı.
Yani komple bataryanın ömrü açısından düşünür BMS kart üreticileri genelde.
Bunlar ayrılmış, ayarlanmış şeyler.
Yani dibine kadar bitirilmesin pillerin, pil başına düşen kapasite ve ömrü uzun olsun diye düşünülür.
Hı hı.
Bu kaliteli BMS'lerde bu şekilde.
Hı hı.
Müşterilerimiz şarjını tam bitirdikten sonra şarja takabilir. %20, %50 gibi hani dışarıda okudukları ya da kafalarına göre uydurdukları Varsayımlar üzerinden yani gitmesine gerek yok.
İstediği zaman yani atıyorum %80 iken de şarja taksa bir problem olmaz diyorsunuz.
Tabii. Takabilir, sıkıntı yok. Yola çıkacaksa %80 ise şarja takıp kullanabilir. Bu batarya sağlığı açısından çok bir yani elverişsiz durum tabii oluşturmaz.
Etkisi yoktur.
Normal kullanımlarda zaten sıkıntı yaşamazlar müşterilerimiz. Hani normal kullandı, ertesi gün taktı gibi bir problem yaşamaz ama bunu en büyük problemini kışın müşterilerimiz kullanmıyorlar ya.
Tabii.
Hı hı.
Hava şartlarından dolayı da biraz soğuduğu için pil içerisindeki kimyasallar tepkimeye girmiyor. Ve bu yüzden işte batarya ölümleri gerçekleşiyor. Yani işte ben bataryamı koymuştum kenara 2-3 ay durdu. Sonrasında şarja taktım almadı ya da bisiklete taktım çalışmadı gibi söylemler bu yaza doğru, yaz başlangıcında çok oluyor.
Tabii. Kimyasal döngüye giremediği için pilde çökmeler oluyor. Bu da aslında baktığınız zaman müşteri tarafında bir sorumsuzluk kaynaklı.
Kesinlikle. O uyutmamak gerekiyor.
Tabii.
Evet.
Peki o zaman son bir soru sorayım.
Buyurun.
Yeşil ışık yandıktan sonra şarjı takmaya devam edelim mi?
Edebilirsiniz. Hatta yani müşteriler diyor kaç saat şarja takayım. Arkadaşlar şarja takın. Ama bataryanıza güveniyorsanız aslında Çin menşeli batarya olduğuna inanıyorsanız batarya kapasitesini şarj aletinden çıkan ampere bölerek kaç saatte şarj olacağına ulaşabiliriz. Bu basit bir yöntem. Yani internette birçok sayfada da yazıyor bu durum. Onun haricinde kaliteli bir BMS ve bir pil sistemine oluşturduğunuz, yaptırdığınız batarya var ise şarjda takılı kalabilir. Yeşil ışık yandığında zaten BMS bilin ki adaptörden çıkış voltajını bataryadaki şarjı kesmiştir zaten. Yani o an zaten şarj olmuyordur o. Yeşil ışık yanıyordur. Kesmiştir zaten. Burada bir güvensiz bir durum da yok. Bilginiz olsun. BMS'siz bataryaları lütfen kullanmayın. Öyle olduğunu inandığınız bataryaları da bilir kişilere kontrol ettirin.
Gittim kontrol edelim.
Yani nerede olursa olsun, hangi şehirde olursanız olun.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi araya girdim. Muharrem Ustam güzel sorular sordu. Güzel, harika bir seyir haline gidiyor. Ben hem kamera arkasındayken izledim bunları da, güzel. Ama benim şimdi sormak istediğim şey şu. Arkadaşlar, AFM e-bike müşteriler için batarya alımlarında, arızalarda nasıl önlemler alıyor? Müşterilerden nasıl bir memnuniyet, nasıl bir kalite sunuyor? Bunları da evet burada 3 ustama da sormak istiyorum. Lütfen bu soruların cevabını alalım.
Tabii. Ya biz burada bir üretimde bir kalite standartı oluşturduk kendimizce.
Evet.
Pili az önce gördünüz burada, pil dışında plastik bir kaplama oldu bitti. Ama biz burada toplam 9 katmanlı bir korumadan bahsediyoruz. Pillerin içinde nem alması için, nemleri toplaması için ufak toplar var. Onlardan koyduk. Arpa kağıtları, pleksileri, yanmaz kağıtları, bir sürü toplam 9 katman olacak şekilde darbeye, ısıya, neme karşı bir sürü dayanma mukavemeti sağlaması açısından bir standart oluşturduk.
Şase durumlarına.
Bunların detaylarını ben sizden direkt anlatmanızı rica edeceğim.
Yani hepsini söyledin zaten. Bize çok bir şey bırakmadın.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ama
Evet.
Duyduğumuz şeyler var ya, batarya yanmaları ya da başka bir şey.
Tabii tabii.
İşte bunları önlemek için yapılan aslında.
Yani konunun evet en başındaki şeyi belki sona da getirmiş olduk ama
Evet. Aynen öyle.
Kesinlikle.
AFM'nin buradaki evet
Buradaki farkı, kalite farkı nereden geliyor
önleme.
gerçekten ya burada firma övme değil.
dediğimizde
Burada her defasında pille ilgili bir önlem alıyoruz değil mi? Örnek veriyorum.
aslında bu yaptığımız çok büyük bir şey değil. Bu standart olması gereken bir şey.
Minimum bir standart
Evet.
Yani bunu Çin firmaları eğer yaparsa
uygulanması lazım.
Hı hı.
bu 20 liraya sattıkları bisikletleri 30 liraya satması gerekecek.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Tabii. O yüzden fiyatları uygun oluyor.
Yani bunu çevrelemek, etkenleri, evet.
Şimdi fiyat pahalı pahalı diyoruz ya bataryaya. Şimdi 2 liraya da batarya var, 3 liraya da batarya var. Neden? Bir farkı var ama işte.
Kesinlikle.
Bundan kaynaklanıyor. Yani çok lafı uzatmayacağım. Buradaki 9 katmanın sağladığı hani fiyat farkı oluşu şuradaki üründen kaynaklı.
Evet. Abi zaten şöyle de hani kötülemek değil ya. Burada hani videolarda da evet.
Kötü değil. Yani bu paraya bu kadar gibi aslında düşünülebilir.
Şimdi ben bunu atıyorum 5 liraya aldım.
Evet.
Doğru mu? Hadi bunu 36 volt 10 amper olarak öyle mi bilmiyorum. Misal kabul edelim.
Tabii.
Şu bataryayı da alabilir miyim Muharrem Usta? Evet. Bu da 36 volt 10 amper diyelim.
Tabii.
İçinden bahsediyorum. Dışını boş verin dostlarım. İçindeki pillerden bahsediyoruz. Şimdi siz örnek veriyorum. Şu katmanları koyarak bunun içine giydirmesini yapıp sokuyorsunuz. Doğru mu?
Kesinlikle.
Bir de böyle direkt bunun içine girmesi var.
Tabii.
Şimdi insanlar maalesef burada da o mesajı yine vereceğim.
Tabii.
Ya abi ben nerede ucuz ben orada.
Tabii.
Güvenlik lan yanarsak yanarız. Abi böyle yaklaşıyoruz.
Kesinlikle.
Yapmayın.
Ama insanların başına gelmeyi hiç bilmiyorlar tabii ki.
Yapmayın. Yapmayın. Bak gerçekten biz çok üzülüyoruz. Burada gecelerimizi vermeyen var mı ya çalışarak?
Yok.
Kesinlikle.
Ha?
Kesinlikle sabahlara kadar çalışın.
Herkes inanın arkadaşlar ne güzel oh video çekiyorlar iki pili birleştiriyorlar gibi düşünmeyin. Burada gerçekten çok büyük bir emek var. Şu pile getirene kadar bakın gerçekten büyük bir çalışma var.
Büyük bir arge var arkadaşlar.
Bakın yani bunu belki anlamayacaksınız biliyorum farkındayım. Yani ne var ki 2-3 katman yap öyle değil. Arkadaşlar arka tarafta sizi koruması için daha uzun ömürlü olması için değil mi, büyük bir uğraş var.
Evet. Kesin.
Tabii tabii tabii.
Kesinlikle.
Burada bunları da söyleyelim. Peki arkadaşlar videoyu çok uzattık, çok soru var. Şöyle yapalım mı? Bunun ikinci versiyonunu, ikinci bölümünü çekelim. Tamam, ilerleyen haftalarda bu videoyu da yayınlayalım. Kullanıcılarımızın soruları, yorumları olacak. Çok çok ileride de birkaç video daha çekelim. Çünkü batarya konusu çok önemli.
Kesinlikle.
Son sözlerinizi de alalım. Videoyu artık sonlandıralım diyorum. Umarım yararlı olmuştur. Burada herkesin dikkatli bir kullanım gerçekleştirmesi için ve dikkatli satıcıları seçmesi için bizler Bilgi Bankası AFM e-bike olarak bir önderlik yapıyoruz. Son bir konu var. Onu aslında söylemeden geçmek istemiyorum.
Lütfen net cevaplarımızı hızlıca verelim. Sonra son sözlerini alalım. Kullanma kılavuzlarını neden yapmıyoruz? Ben yapanı da görmedim. Hep ya web sitemize girin orada kullanma şartları ya da Google'dan yararlanın gibi durumlar var. Biraz bunlara da değinelim. Böyle bir çalışmanız olabilir mi?
Öyle.
Şimdi bunun için şöyle bir çalışma yaptık zaten. Şu an matbaaya verildi bu broşürler.
Öyle mi?
Tabii.
Aynen, bunun için bir çalışmasını yaptık zaten. Yakın zamanda bataryaların yanlarında hazır bir şekilde müşteriye teslim edeceğiz.
Kullanım kılavuzları tabii verilecek.
Peki bir konu daha var. Biz bunu hiç konuşmuyoruz. İç konuşma arkadaşlar. Hemen onu da gün yüzüne çıkaralım. Evet, müşteri artık bataryayı nasıl kullanacak kimseye sormaya gerek yok. Üzerinde bir kullanma şartları, uygulamaları olacak.
Kesinlikle.
Tabii.
Harikasınız. Bravo. Güzel. Zaten bu olması gereken bir şey. Peki şimdi kontrol kontrol dediniz, bakım bakım dediniz, değil mi? Müşteri bunu getirdi ama müşteriye biz ağızla söylüyoruz. Diyoruz kardeşim senin bataryanda bu vardı, şu vardı. Ya ben bunu duymak istemiyorum. Hem duyayım ya da hem de bunu bir kağıtla bana versene.
Tabii.
Bunun da çalışmalarını yapıyoruz şu an.
Değil mi?
Tabii.
Yani hangisi ne durumda kullanılabilir, riskli vesaire tamamen detaylı bir şekilde bir kağıtla teslim edeceğiz.
Tabii ki. Yani peki bununla ilgili neler olabilir? Yani raporlama sistemi hakkında biraz bilgi verebilirseniz, yani ne yapılabilir?
Raporlama
Bununla ilgili bir şablon oluşturuldu zaten. Bataryanın içerisindeki riskleri oluşturan ne varsa onlar yazacak ve müşterimize bunlar bildirilecek.
Bir iki örnek olabilir mi aklınıza gelen mesela?
tabii olabilir. Şablonda şöyle detaylar var. Bataryanın iç güvenliği, olumlu, olumsuz.
Hı hı.
Yani çok iyi durumda, çok kötü durumda iç güvenliği.
Süper.
Ya ömür olarak yine ne kadar ömrü kaldı?
İçin BMS kartının kalitesi, kapasite durumu bataryanın.
Abi harika işte.
Tabii.
Bu bilgiyi müşteri ister zaten.
İç kablolama kalitesi, bunların hepsini o kağıtta tabii yani buna 10-15'e yakın parametre var.
Peki BMS'in kaliteli olup olmadığı da yer alabilir mi?
Tik halinde hepsini işaretlemiş ve müşteriye teslim etmiş durumuna getiriyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Ben müşteri olsam şahsen, yani çok net söylüyorum bunu arkadaşlar. Düşünsenize bir yere bir batarya veriyorsunuz. Size rapor halinde geri döndürüyor. Diyor ki batarya...
Bir nevi ekspertiz yapıyor yani.
Aynen. Ya ben arabayı servise götürüyorum ya. Ne yapıyor bana şak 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 bu değişti bu değişecek veya arabanızda şu var bu var diyor ya. Ya bataryada da bu olacak.
Tabii, tabii.
Bence güzel. İyi gidiyoruz. Örnek olsun diğer firmalara da bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir başlangıç, bir start verelim ya. Bilgi Bankası, AFM e bike. Zaten güçlü bir ekip var Türkiye'de.
Şu an ilk etapta aslında yapmamız gereken bu bakım durumları var ya, 6 ayda bir riski azaltmak gerekiyor.
Evet.
Bununla ilgili de yine deminden beri söylüyorum. Bakım, onarım ve gerçekten gözlem lazım bataryalar için.
Kesinlikle. Kesinlikle teşekkür ederiz Mert Hocam. Mahir Hocam, eklemek istediğin varsa yoksa da sorun değil.
Ya bu konuda müşterilerimiz lütfen bilinçli olsun.
Yani sadece buna elektrikli bisiklet gözüyle bakmasın. Bu da bir aslında yolda giden bir araç.
Doğru.
Kaldırıp kenara atmalarını istemiyorum bataryalarını, bisikletlerini. Bilinçli kullanırlarsa günün sonunda güvenlik babında sıkıntı çekeceklerini düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz. Muharrem Ustam, son sözü de senden alalım.
Arkadaşlar scooter'a geçiyoruz. <laughs> Bekleriz.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak her şeyi söylediler. Diyecek bir şey bulamadım.
Evet, o mesajımızı da verelim. Güzel, doğru, çok doğru bilgiler verdiler.
Kesinlikle arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Arkadaşlar kaliteden şaşmayın diyeceğim bu.
Tamam. Bu arada ben Muharrem Usta aslında, evet, onu da eklememiz gerekiyordu. Muharrem Usta'nın artık scooterlarda da göreceksiniz bizleri AFM ailesi olarak batarya anlamında. Her konuda Türkiye'de bir öncülük yapmaya çalışıyoruz ama bunu doğru yapmaya çalışıyoruz. Scooter'da da arkadaşlar artık satış, tamir, batarya gibi işlemlere de gireceğiz. Bizleri takip ederseniz daha birçok bilgilendirme videolarıyla karşılaşacaksınız. Diğer videolarımıza da bakabilirler. Dediğimiz gibi arkadaşlar 1000'in üzerinde videomuz var artık. Hem bilgilendirme hem de eğitici videolar bunlar. Bizleri takip ederseniz çok seviniriz. Videolarımıza like atmanız da çok önemli. Çünkü bir sonraki izleyeceklerin karşısına çıkacaktır. Onlar hem bizim açımızdan hem de diğer kişilerin bilgilenmesi açısından önemlidir. Teşekkür ederiz bizlere. Zaman ayırdınız. Uzun bir video oldu. Umarım yararlı olmuştur. Teşekkür ederim sizlere de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.